Buzhane. Ölüyü koy üç gün sonra sağlam alırsın. <laughs> Morg morg.
Cenaze evinde söylenmeyecek bir şey söyleyin. Hayırdır, neden herkes mutsuz, kötü bir şey mi oldu? Abi biraz rengin atmış, iyi misin? Ne haber lan ceset? Darısı başımıza. Buna mı öldün gerçekten? Gömdünüz mü ya? Yetişemedim, neyse bir dahakine artık. Ara sıra toplanalım böyle ya. Ben öldürdüm. F. Ya yalan yapıyor ya. Tuz var mı? Buna da kalkma be. Of. Hepsi şu telefon yüzünden. Oley yemek. Oğlum tabutu azıcık aralayın, adamcağız öldü içeride. Abi canlan biraz, ölü gibisin. Bir sonraki hayatında gör. Sizce nereye gidecek? A cennet, B cehennem. yüz lira borcu vardı. E ölmüş bu. Helva da bok gibiymiş. Hepiniz cehennemliksiniz biliyorsunuz.
Sen bana yalancı mı diyorsun?
Ben öyle demedim.
Ama düşündün değil mi?
Hiç sevmedim bu kediyi. Zihnimi okuyor.
Anası beni arayıp diyor ki benim oğlumu sen kaybettin. E amın hokus pokus dedim, siktir olup gitti. Geri getirme büyüsünü de ben bilmiyorum abla, ne yapacak şimdi? He? Bir de oğlum nerede diyor. Ana
Of bu ne sinir, bu ne öfke, aman bir telaş, bir acele, herkes birbirini boğacak. Bu gidişle sonumuz ne olacak? Kimi takmış Alaturka'ya, kimi batıdan şikayetçi. Ne var sanki bunda kızacak, dünya hali bu gelip geçici.
Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Sakin ol, sinirlerine.
Kimi lahmacundan utanır, kimi her önüne gelene gıcık. Ya uzak herkes birbirine, ya ilişkiler vıcık vıcık.
Dostum, yola çıktık ama ikindiyi ne yapacağız?
Kılarız dostum. Merak etme. Ben kıldım bile.
Hadi oradan.
Vallahi kıldım.
<laughs> Kesin kılmışsındır.
Ne yani? Yalan mı söylüyorum?
Ne?
Müslüman yalan söylemez dostum. Beni yalancılıkla suçlayamazsın, anlıyor musun? Sen önce kendi namazın için endişe et, çünkü kerahat girmek üzere.
Rahmet olsun, hemen kenara çek.
Ha, canın cennete dostum.
Tanıyalım sizi biraz.
Adım Nusret, soyadım Tuzdöken. İstanbul'da yaşıyorum. dört yıllık da üniversite mezunuyum.
Hangi bölüm?
Halkla İlişkiler bölümü.
Yarışmamız başlıyor. Gök tırmalayan hangisinin diğer adıdır? A. Gök kuşağı. B. Gök gürültüsü. C. Gökdelen. D. Gök taşı.
Şimdi bizim orada gök tırmalayan bir haşere türü aslında Murat Bey. Hani böyle küçük böcekler. Açıkçası gök kuşağının ne olduğunu bilmiyorum ama bence cevap gök taşı. D gök taşı demek istiyorum Murat Bey.
Emin misiniz?
Emin.
Sırada sesli bir soru. Önce dinleyelim lütfen.
Unutulduk bak yine, dönüşü yoktu diye. Bu kadar kolay mıydı aşk bana, aşkı bana.
Dinlediğiniz şarkı hangi dilde söylenmektedir? A. Japonca, B. Fransızca, C. Rusça, D. Almanca.
Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum Murat Bey.
Tabii ki jokerleri tanıyoruz efendim. Kimi arayalım?
Metin Torba Tutan'ı aramak istiyorum Murat Bey.
Metin Bey'i arayalım. Kimdir kendisi?
Metin Bey benim çocukluk arkadaşım. Yani sizden iyi olmasın Murat Bey. Gerçekten adam gibi adamdır. Mesleği de çok nezih bir meslek. İyi bir mesleği var. Bağcılar'da en iyi torbayı o tutar. Yani Bağcılar'da Metin değil, torbacı Metin mi derler. Hani o derece iyi bir torbacıdır yani kendisi.
Metin Bey iyi akşamlar. Ben Murat Yıldırım. Nasılsınız?
Ulan.
Dinlediğiniz şarkı hangi dildedir? A. Japonca.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Neredesin?
Dünyanın en iyi kahvaltısı he. Ya dur, videoyu bozma işte.
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas, Kamyon tır çeke kangal Sivas, Atlanta trap para.
Bana bak, yolarım, Süleyman'ı kimseye kaptırma. Şşt, hadi kız, yana kaç. Süleyman'ı kendime baktıracağım. Bu saraya sultan olup anasına, danasına, bacısına, karısına, oğluna, vezirine, sömürüne, alevine çöp kendi.
Gelin olmuştan düğünü de bu gece. Kefenimi hazır et, gidiyorum ecele. Anne yardım et benliğime. Onun yüzünden ağlıyorum anne. Azrail kapıda nöbetimi tutuyor. Anne yardım et, oğlun ölüyor. Beyaz
안녕.
Sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul havardası.
Önüne bak! Avradını! Önüne bak!
Dama çıkmış bir güzel, damın etrafı gezer. Elinde bir deste gül, kendi gülünden güzel. Ah le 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 le, vah le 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 veso. Ah le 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 le, vah le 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 le.
Mesela benim büyük büyük ninem anlatır. El Alem diye bir kabile var. Her konuda bizden önde arkadaşlar. Her konuda bizden önde.
Şuna bir bakayım. Acaba bana bakıyor mu? Has. Bakıyor lan. Bakıyor. Kırpma gözünü aslan. Kırpma gözünü aslan. Ay. Ay. Arkamdakine bakıyormuş.
Faruk, Faruk gel. Gel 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 Faruk, Faruk. Fa ha.
Biri ölmek istiyorum mu dedi lan?
Ha?
Azrail şu an müsait değil delikanlı. Ben yardımcı olayım istersen.
Faruk bir şey diyeceğim.
Tavuk mu çağırıyorsun lan sen? Ha?
Faruk bak.
Kendine dikkat et, bir garipsin bu aralar bak. Kurşun döktüreyim sana istersen.
Aa, aslında var ya.
İki şarjör yeter mi delikanlı?
Faruk bak, evde sıkıntılar var. Hayvanlara kötü davranıyormuşsun. Baskı kurmuşsun.
Yalan. Şşş, kalk lan ben yatacağım, kalk.
Ya Faruk.
Kalk.
Ya Faruk git, ben gördüm önce ya.
Senin gördüğün kadar benim bakmadıklarım var aslanım. Hadi çık bakalım.
Ya git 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 git.
Çık.
Git.
Çık şuradan. Çık, imama iş çıkarma şimdi, bas geri bas.
Dur tamam dur. Dur. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Sen ne şerefsiz bir adamsın ya.
Ayna, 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 ayna.
Ulan sen, sen nasıl bir adamsın ya? Faruk sonra evde çocuklara da yanlış örnek oluyormuşsun. Çocuklara nasıl tavsiyeler veriyorsun ya?
Ya sen niye ders çalışıyorsun lan? Vali mi olacaksın lan ha?
Ya Faruk abi.
Git silah tüccarlığı yap oğlum. Köprü altında vursunlar seni, az vizyonlu ol aslanım.
A- abi ödevimi bitireyim bir dur.
Ha, sor bana, sor bana, sor.
Abi hangi hayvan olmak isterdin ve nedeni?
Dinozor olmak isterdim.
Neden abi?
Çünkü ben de tükendim aslanım.
Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel bili bil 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 bili bil bil bili bil bil.
Üçer üçer say bakalım oğlum.
Sayayım hocam. üç, altı, dokuz, on, on iki.
Şimdi on ne alaka?
Onsuz olmuyor be hocam.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı.